İş yerinize her gün birbirinden farklı kargo firmaları geliyor. Evraklar, paketler getiriyor ya da sizden teslim alıyor. Zaman zaman bu gönderilerin doğru alıcılara ulaştırılması sürecinde birçok kayıp yaşanabiliyor. Bu karmaşaya bir son verin. Provimes ile gönderi ve teslimat işlerinizi kolaylaştırın. Gelen ve giden gönderilerinizi Provimes'te kayıt altına alın. Kime gönderildi, kime teslim edildi, ne zaman gönderildi veya geldi. Gerektiğinde akıllı raporlama sistemi ile bu bilgilere kolayca ulaşın. Sanal asistanınız biri gelen gönderileri ve teslim alınan paketleri ilgili kişilere haber versin. Birinin mobil uygulama bildirimleriyle şirket dışında olan çalışanlarınız da gönderileri hakkında bilgi sahibi olsun. Gönderi ve teslimat yönetiminizi kolaylaştırıcı uygulamalar hakkında daha fazla bilgi için provimes nokta com'a tıklayın.